Merhaba arkadaşlar. Madde döngülerinden bahsediyorduk. Karbon döngüsü ve su döngüsünden bahsettik. Biliyorsunuz ki madde döngüleri devirsel şekilde devam eder dedik. Enerji devirli şekilde değildir. Daima üreticilerden tüketicilere doğru tek yönlü şekilde devam eder söylemiştik. Bunu hatırlattıktan sonra şimdi azot döngüsüne bakalım arkadaşlar. Azot döngüsü atmosferde azot gazı halinde bulunur ve %78 oranındadır. Canlıların çoğu diyelim havadaki serbest azotu kullanamazlar arkadaşlar. Örneğin bitkiler direkt havadan azotu alamazlar. Topraktan azotu alırlar. Nitrat tuzu halinde bulunan azotu topraktan o şekilde alırlar. Şimdi öncelikle azot döngüsünde rol alan canlılardan bahsedelim. Bitkiler dedik. Bitkiler nasıl dedim alır azotu? Topraktan nitrat tuzu halinde alır. Besinini sentezler. Protein gibi organik bir besin oluşturur. Çünkü proteinin yapısında azot bulunuyordu. Hatırlayalım. Ve bu şekilde besin üretir. Peki hayvanlar nasıl azotu kendine alıyor? Hayvanlar da azot ihtiyacını bitkilerden ve diğer hayvanlardan organik madde alarak karşılıyor. Saprofitlerin bu döngüde ne gibi rolü var? Bitki, hayvan ölülerini ve organik atıklarındaki proteinleri saprofitler amonyağa dönüştürüyor. Saprofitleri bahsettiğimizde iki alem söylemiştik. Bakteriler alemi ve mantarlar alemi. Yani bazı bakteriler saprofit, bazı mantarlar saprofit olabilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Nitrit bakterileri. Nitrit bakterileri saprofitlerin dönüştürdüğü amonyağı nitrite dönüştürür. Nitrat bakterileri ise nitrit bakterilerinin dönüştürdüğü nitriti alır, nitrata dönüştürür. Nitrit ve nitrat bakterileri kemosentetik bakterilerdir arkadaşlar. Ve nitrat bakterileri nitrata dönüştürerek aynı zamanda bitkilerin almasını sağlıyor topraktan nitratı.
Şimdi devam edelim. Denitrifikasyon bakterisi peki ne yapıyor? Nitrat tuzlarındaki azotu arkadaşlar atmosfere kazandırıyor. Yani topraktaki azotun azalmasında etkili denitrifikasyon bakterisi. Rizobium bakterisi. Arkadaşlar Rizobium bakterisi baklagillerin köklerinde yaşardı. Mutualist bir yaşam söz konusu. Mutlu mesut yaşam artı artı hatırlayalım. Bunlar baklagillerin köklerinde yaşar ve havadaki serbest azotu bağlayarak bitkiye kazandırır. Rizobium bakterisinin böyle bir görevi vardır. Şimdi bunlar topraktaki azotun katılma yolları ve görev alan canlılardan bahsettik. Arkadaşlar havadaki serbest azot, mesela Rizobium bakterisi alır, baklagile kazandırır gibi dedik. Aynı zamanda şimşek ve yağmur etkisiyle de toprağa azot karışır. Bunun da etkisi vardır, unutmayalım. Şimdi devam edelim. Peki bu azot döngüsü gerçekleşirken rol alan canlılardan bahsettik. Peki meydana gelen olaylar neler? Onlardan bahsedelim. Fiksasyon dediğimiz havadaki serbest azotun bağlanmasıdır. Rizobium bakterisi de havadaki serbest azotu bağlar. Bir canlı olduğu için onun yaptığı olay biyolojik fiksasyondur. Evet, şimdi pütrifikasyon olayına bakacak olursak, pütrifikasyon olayında rol alan canlı saprofitler. Ne yapıyor? Canlı atıklarındaki proteinleri amonyağa dönüştürüyor. Bu olaya pütrifikasyon diyoruz arkadaşlar. Nitrifikasyon olayında ise nitrit ve nitrat bakterileri görev alır. Ne yapıyor? Saprofitlerin çevirdiği amonyağı nitrit, nitrite dönüştürüyor. Nitrat bakteri ise nitriti nitrata dönüştürüyor. Bu olayın tamamı nitrifikasyon olarak adlandırılır. Görev alan canlılar nitrit ve nitrat bakterileridir. Kemosentetik canlılardır, unutmayalım. Denitrifikasyon bakterisi ne yapıyor? Topraktaki nitrat tuzunu neye kazandırıyor? Atmosfere azot gazı halinde kazandırıyor. Yani topraktaki azotun azalmasında etkilidir diyoruz. Evet, şimdi rol alan canlılar, meydana gelen olaylardan bahsettik. Azot döngüsünü bir şekille anlatacak olursak arkadaşlar, öncelikle azot, yani atmosferdeki azot toprağa iki şekilde karışır. 1. Yıldırım şimşek yoluyla karışabilir.
Toprağa nitrat tuzu halinde. 2. Biyolojik azot fiksasyonu dediğimiz olayla, yani rizobiyum bakterileri ya da siyanobakteri, bir diğer ismiyle mavi yeşil alg ya da azot bağlayıcı toprak bakterisi sayesinde bu fiksasyon olayıyla atmosferdeki serbest azot toprağa nitrat tuzu halinde gelir. İki olayla toprağa azot karışıyor. Şimdi toprakta artık nitrat tuzu halinde azot bulunuyor. Ne yapıyor? Bitkiler topraktan su mineraller alıyor mu? Ne için? Kendi besinini sentezlemek için. Bitkiler topraktan bu nitrat tuzu halinde azotu aldı. Ne yaptı? Kendi besinini sentezledi. Bünyesine azotu kattı mı? Kattı. Peki o azot mesela ne demiştik? Birincil tüketici otçul hayvanlar, otla beslenen hayvanlarla azot onlara geçti mi? Daha sonra o azot da diğer ikincil tüketicilere bu yolla geçiyor mu? Evet, geçiyor. Azot bu şekilde canlılarda aktarılıyor. Peki ölü bitki ve hayvan kalıntılarını, organik atıklarını saprofitler ayrıştırmıyor mu? Ayrıştırıyor. Bu proteinler saprofitler tarafından ayrıştırılınca proteinler neye dönüşüyor? Saprofitler aracılığıyla amonyağa dönüşüyor arkadaşlar. Peki biz bu proteinlerin amonyağa dönüştüren saprofitlerin yaptığı olaya ne diyorduk? Pütrifikasyon diyorduk. Yazalım. Pütrifikasyon. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi amonyağı alan nitrit bakterisi adı üzerinde neye dönüştürdü? Nitrite dönüştürdü. Peki nitrit dönüştü. Nitrat bakterisi ne yapıyor? Nitriti adı üzerinde nitrata dönüştürüyor. 2 ve 3. olaylar, yani nitrit ve nitrat bakterilerinin görev aldığı olayın ismi nedir? Nitrifikasyon. İsimler de şahane, söyleyene kadar. Evet, anladınız. Şimdi geldik denitrifikasyon bakterisine. Ne yapıyor? Topraktaki azotun azalmasında etkili, serbest azotu artırıcı etkiye sahip. Peki bu bakterinin görev aldığı olay adı üzerinde denitrifikasyon olayıdır arkadaşlar. Denitrifikasyon olayı.
Sorularda geliyor lütfen. O yüzden söylüyorum. Topraktaki azotu azaltıcı yönde etkiye sahip diye denitrifikasyon bakterisi için. Evet, azot döngüsü kısaca bu şekilde, bu şekilden ibaret. Kolay ama bir sürü yabancı kelime var sizin deyiminizle. Bunları oturtturduğunuz zaman her şey daha rahat bir şekilde ilerleyecek. Bir iki tane sorum var azot döngüsüyle ilgili. Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki ilk sorumda toprakta denitrifikasyon bakterilerinin artması sonucu diyor. Hangileri yanlıştır? Şimdi denitrifikasyon bakterisi artıyorsa toprakta, o zaman topraktaki azot azalıyor mu? Azalır. Toprakta azot azaldığı için, şimdi toprakta azot azaldı. Toprakta azot azaldığı için bitkilerde rekabet artmaz mı bu azotu almaya yönelik? Evet, bitkilerde rekabet artar. Peki atmosferde azot oranı azalır mı, artar mı? Tam tersi artar olacak. Çünkü denitrifikasyon serbest azotu arttırıcı yönde etkiye sahiptir. Toprakta azotlu tuz miktarı azalır diyor. Evet, toprakta azotlu tuz miktarı azalır. Yani hangisi yanlıştır? İkinci öncül yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuz. Doğada azot döngüsünde görev alan canlılardan hangilerinin DNA'ları kesinlikle halkasal yapıda olup sitoplazmadadır? Önceki bilgileri yoklamaya yönelik arkadaşlar bu soru. Şimdi sitoplazmada bulunan, DNA'sı bulunan, bizim mesela DNA'mız sitoplazmada değil, DNA'mız çekirdek içerisinde. Çünkü biz ökaryot hücre yapısına sahip canlılarız. DNA'ları ve bizim DNA'mız doğrusal bir DNA'dır. DNA'sı halkasal yapıda olan kim? Ve sitoplazmada bulunan kim? Prokaryot. Burada prokaryotları düşüneceğiz. Şimdi nitrifikasyonu gerçekleştirenler kimdi arkadaşlar? Nitrit ve nitrat bakterisi. Prokaryot mu? Prokaryot. DNA'ları halkasal mı? Kesinlikle mi? Evet. Organik maddeleri ayrıştıran arkadaşlar bunlar bakteri de olabilir. Bakın. Ve mantar da olabilir. Şimdi mantarlar ökaryottur. Bakteriler prokaryottur. Mantarların DNA'sı doğrusal ve çekirdek içerisindedir. Bakterilerin DNA'sı halkasal ve sitoplazmada dağınık haldedir. Kesinlik sorusu olduğu için bu mantar da olabileceği için bunu almıyorum.
Denitrifikasyonu da gerçekleştiren yine bir bakteri olduğu için kesinlikle DNA'sı halkasaldır. Cevabım ne oldu? 1 ve 3 oldu. Bunları da muhakkak soruları da yazın. Bu notları da lütfen defterinize yazın. Teşekkürler, hoşça kalın. Görüşmek üzere.